Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Öleceğiz müjdeler olsun, müjdeler olsun. Ölümde öldüren Rabbe secdeler olsun. Kapı kapı yolun son kapısı ölümse, Her kapıda ağlayıp o kapıda gülümse, O demdeki perdeler kalkar, perdeler iner. Azra ile hoş geldin diyebilmekte hüner. O dem çocuklar gibi sevinçten zıplar mısın? Toprağın altında saklan başta var mısın? Ölüm ölene bayram, bayrama sevinmek var. Oh ne güzel, bayramda tahta atabilmek var. Ufka bakarlar, ölüm uzakta mı uzakta? Ve tabut bekler suya inmek için kızakta. Sultan olmak istersen tacı sorgucu unut. Zafer araban senin gıcırtın.